Vasistdas ile iki ülke tek gündeme hoş geldiniz. Bu hafta Almanya'da neler oldu? Hadi hemen başlayalım. Almanya'da Bavyera'nın başkenti Münih'te merkez istasyonu yakınında on üç Şubat Perşembe günü bir Mini Cooper tipi araç Verdi Sendikası'nın ücret anlaşmazlığı sebebiyle düzenlediği grev sırasında kalabalığın arasına daldı. Bölgede bulunan görgü tanıklarının aktardığına göre olay saat on buçuk sıralarında meydana geldi. Aracın sürücüsü bölgede aniden gaza bastı ve kalabalığın arasına doğru sürdü. Olayda en az yirmi sekiz kişinin yaralandığı öğrenildi. Polis sürücünün gözaltına alındığını duyurdu. Münih Belediye Başkanı açıklamasında yaralıların arasında çocukların da olduğunu belirterek şok içindeyiz, dualarımız yaralılarla dedi. Olayın hemen ardından birçok haber kuruluşu sürücünün yirmi dört yaşında Afganistan uyruklu bir erkek olduğunu ve hırsızlıkla uyuşturucu suçlarının bulunduğunu yazdı. Ancak bugün sabah saatlerinde bazı bilgilerin doğru olmadığı tespit edildi. Söz konusu şahsın isminin Farhat olduğu öğrenilirken daha önce mağaza hırsızlığı yaptığı iddia edilmişti fakat şüphelinin geçmişte iki güvenlik şirketinde mağaza dedektifi olarak çalıştığı, bu nedenle hırsızlık konusunda birkaç davada tanık olarak yer aldığı ancak herhangi bir suç işlemediği öğrenildi. yirmi dört yaşındaki şüphelinin yasal oturum hakkıyla çalışma izninin de olduğu bilgisine ulaşıldı. Olaya geri dönecek olursak aracın kasıtlı olarak kalabalığın üzerine sürülüp sürülmediği henüz net değil. Öğrenilene göre bölgeye arkadan yaklaştı, bir polis aracını solladı ve ardından hızlanarak gösteri alanına girdi. Münih Savcılığına bağlı Aşırıcılık ve Terörle Mücadele Merkez Ofisi soruşturmaya devam ederken olayın tamamen aydınlatılması için soruşturmanın tamamlanması gerektiği ve bilgi kirliliğine karşı her zaman resmi kaynakların takip edilmesinin önemli olduğuna dikkat çekildi. Bavyera Eyalet Başkanı Markus Söder konuya ilişkin açıklamalarda bulunarak birinin bir arabayı kalabalığın içine sürdüğü haberini tekrar aldığınızda bu gerçekten korkunç oluyor. Bu ilk vaka değil, bundan sonra ne olacağını kim bilebilir, bir şeyleri değiştirmeliyiz dedi. Almanya'da seçim öncesinde herkesin beklediği Olaf Scholz-Friedrich Merz düellosu dokuz Şubat Pazar günü gerçekleşti. doksan dakika süren yayında ekonomi, göç, A F D, dış politika ve savunma konuları ele alındı. A F D konusunda iki lider de partinin yükselişinden endişe duyduğunu söyledi. Scholz, birliğin göç politikaları taslağına A F D'nin destek vermesi konusunda bu bir tabu ihlaliydi, hepimiz endişelenmek zorundayız çünkü Almanya'da geçmişte bu yaşanmamıştı derken birliğin şansölye adayı Merz ise bir kez daha açıkça belirtmek istiyorum. A F D ile işbirliği yapmayacağız. Avrupa, NATO, Euro, Amerika ve Rusya gibi konularda dünyalar kadar farklıyız dedi ve işbirliği ihtimallerini bir kez daha keskin bir şekilde reddetti.
Göç konusunda ise Scholz, Aschaffenburg'da yaşandığı gibi birçok saldırı sebebiyle sınır kontrollerini sıklaştırdıklarını söyleyerek düzensiz göçe karşı sert ve kısıtlayıcı bir yaklaşımdan yanayım ama bunu Almanya'da sınır kontrollerinin yapılmasını sağlayarak uyguladım. Ocak ayında iki bin on altıdan bu yana en düşük sığınma başvurusu sayısına ulaşmamızı sağladık diyerek yeniden seçilmesi durumunda bu çalışmalara devam edeceğini söyledi. Merz ise görevde bulunduğunuz üç yıl içinde Almanya'ya iki milyondan fazla düzensiz göçmen geldi. Bunun ne anlama geldiğini hemen anlayabilirsiniz. Bu Hamburg şehrinin nüfusundan daha fazla. Bu dünyada yaşamıyorsunuz. Anlattığınız şey bir masal. Bunun Almanya'nın gerçeklikleriyle hiçbir ilgisi yok. Bu sadece temenni, seçim kampanyası ama gerçeklik değil dedi. Gelelim ekonomi konusuna. Birliğin adayı Merz, görev süreniz boyunca Almanya'da elli bin şirket iflas etti. Almanya'dan ülke tarihinde daha önce hiç görmediğimiz bir sermaye çıkışı var. Sanayi şirketleri sürüler halinde yurt dışına gidiyor ve parayı yurt dışına götürüyorlar dedi. Scholz ise istihdamı artırdıklarını, G yedi ülkeleri arasında Almanya'nın en düşük ikinci işsizliğe sahip ülke olduğunu belirterek yaşanan krizle ilgili Ukrayna'yı ben işgal etmedim, gaz tedarikini ben durdurmadım dedi. Merz ise diğer ülkelerin de savaştan etkilendiğini ancak Almanya kadar etkilenmediğini vurguladı. Nükleer enerji konusunda birliğin adayı neden ülkemizin en büyük enerji krizinin ortasında işleyen ekonomiye ucuz elektrik sağlayan nükleer enerji santrallerini kapatıyorsunuz? Bu çılgınca bir fikir değil miydi diyerek Scholz'u eleştirdi. Scholz ise bunun Almanya'nın ekonomik kalkınmasıyla hiçbir ilgisi yok. Almanya'da nükleer enerji kullanımını iki kez durdurduk. S P D, Yeşiller, C D U ve F D P'nin hepsi nükleer enerjiden aşamalı olarak vazgeçme kararı aldı ve kapatılacağı açıktı açıklamasında bulundu. S P D yüksek gelire yüksek vergi uygulamasıyla şirketlerden daha fazla vergi almayı hedefliyor. Merz ise bu vaade tepki göstererek eğer şimdi şirketlere daha yüksek vergi yüklerseniz o zaman sadece iyi yolculuklar diyebilirim. Almanya'daki iflas dalgası bir kez daha artacaktır. Bu şirketleri Almanya'dan çıkarmayı göze alamayız. Birçoğu da zaten gidiyor dedi. Öte yandan Scholz saatlik asgari ücretin on beş euro olmasını desteklediğini vurgulayarak kırk saatlik bir haftada on beş euro ile ne kazandığınızı hesaplayabilirsiniz. Bu çok fazla bir para değildir ve özellikle çocuklu bir aileniz varsa zor geçinirsiniz diyerek kendi yönetiminde asgari ücreti on iki euroya çıkararak yaklaşık yedi milyon insanın maaşının artmasını sağlamaktan gurur duyduğunu belirtti. Savunma konusunda Scholz bir sonraki dönemde otuz milyar euro gerekeceğini ancak borç freninde bir reform olmadan bunu yapamayacaklarını söylerken Merz ise borcun daha sonra vergi olarak vatandaşın sırtına bineceğini belirterek ekonomik toparlanmayla bu kaynağın yaratılabileceğini belirtti. Bu noktada sizin fikrinizi de çok merak ediyoruz. Hangi şansölye adayının görüşü sizce daha mantıklı? Yorumlara yazın lütfen.
Diğer habere geçmeden hemen bir es verelim. Sevgili Gizem geçtiğimiz hafta Berlin'de meclise giderek S P D milletvekili Derya Türk Nachbauer ile bir röportaj gerçekleştirdi. S P D'nin göçmen haklarına ilişkin bakış açısı ve çifte vatandaşlık konularını görüştüler. Çifte vatandaşlık biliyorsunuz ki göçmen kökenli bireyleri yakından ilgilendiriyor. Peki S P D bu konuda ne diyor? Kısaca bakalım.
Peki olası bir C D U S P D koalisyonunda sizce bir taviz söz konusu olacak mı?
Mhm.
Yani bu çifte vatandaşlık hakkından geri adım gibi bir durum S P D onaylayacak mı? Ne düşünüyorsunuz?
Mhm.
Duymak isterim.
In diesem Punkt sind wir als S P D ziemlich klar. Über dreißig Jahre lang haben wir dafür gekämpft, dass Menschen, die aus der Türkei kommen, die Möglichkeit auf diese doppelte Staatsbürgerschaft haben. Und da werden wir keinen Schritt zurückweichen.
Videonun tamamını izlemek isterseniz açıklamaya linkini bırakıyorum. B S W lideri Sahra Wagenknecht düello sonrasında eleştirilerde bulunarak iki adayın da Almanya'nın gerçek sorunlarına odaklanmadığını vurguladı. İki az sempatik beyefendinin ülkemiz için net bir plan sunamaması dikkat çekiciydi. Daha da çarpıcı olan Scholz'un yayının sonunda gerçekten ciddi bir şekilde her şeyin olduğu gibi devam etmesini isteyenlerin kendisine oy vermesi gerektiğini söylemesiydi, diyen B S W lideri, emeklilerin yoksulluğu, hayat pahalılığı, yükselen enerji fiyatları, teknoloji ve yapay zeka konularının ele alınmadığını belirtti. B S W lideri halkın enflasyona karşı nasıl korunacağına değinilmediğini söyleyip, Olaf Scholz Almanya'nın sanayisizleşme sürecine girdiğini inkar etti. Oysa enerji yoğun sektörlerde yüzde yirmilik bir küçülme var. Makine mühendisliği sektöründeki her dört firmadan biri personel azaltacağını açıkladı. Bu şartlar altında sanayisizleşme gerçeğini inkar etmek cesurca ama yanıltıcı bir tutum dedi. Almanya'nın dijitalleşme yolunda önemli bir adım atması gerektiğini, teknoloji alanında dışa bağımlılığın azalmasının şart olduğunu söyleyen Wagenknecht, Amerika'nın teknoloji devlerine olan bağımlılığımız dijital altyapımızı tehdit ediyor. Silikon Vadisi başarılarını kamu fonlarıyla sağladı. Çin kendi teknoloji devlerini kurarak Amerika'ya olan bağımlılığını azalttı. Almanya'nın da benzer adımlar atması gerekiyor. Dijital bağımsızlık olmadan gelecekte ekonomik ve siyasi bağımsızlık mümkün değil. Veri koruma ve yapay zeka düzenlemelerinde daha etkili önlemler alınmalı, dedi. Öte yandan B S W lideri bu konuda partisinin gerekli olan düzenlemeleri yapmaya hazır olduğunu da vurguladı. Sol Parti yeni bir üye dalgasıyla karşı karşıya. Partiye göre toplamda seksen bir bin iki yüz üye bulunuyor ve bu sayı partinin kuruluşundan bu yana, yani iki bin yediden bu yana en yüksek rakam. Parti Genel Başkanı Jan van Aken, Sol Parti büyüyor ve adil politikalar isteyen daha fazla insanı kendine çekiyor. İnsanlar Sol Parti'ye güvenebileceklerini biliyorlar dedi. Parti lideri yirmi dokuz Ocak Çarşamba günü A F D'nin C D U C S U'nun göç politikasını sıklaştıracak olan tasarıya destek vermesinden bu yana on yedi bin dört yüz yetmiş kişinin daha üye olduğunu söyledi. yüz altmış altı bini aşkın üyesi bulunan Yeşillerin üye sayısı da yirmi dokuz Ocak'tan bu yana sekiz bin üç yüz kişi artış gösterdi.
A F D lideri Tino Chrupalla on bir Şubat Salı günü bir televizyon programına konuk oldu ve çarpıcı açıklamalarda bulundu. Partisinin Nazi Partisi olmakla suçlandığını söyleyen Chrupalla, göç politikalarında diğer partilerin bizim görüşlerimize doğru kaydığını fark ediyorsunuz. C D U bile taleplerimizin bazılarını birebir kopyaladı dedi. A F D'nin demokratik yollarla seçilen bir parti olduğunu vurgulayan Chrupalla, C D U C S U adayı Merz'i eleştirerek Merz Ukrayna'ya uzun menzilli füzeler göndermeye hazır olduğunu söylüyor. Bu Avrupa'yı doğrudan bir savaşın içine çeker ve biz bunu kesinlikle reddediyoruz. C D U'ya oy veren Merz'i seçer, Merz'i seçen savaşı seçer. Merz, Scholz, Robert Habeck eski nesil politikacılar Berlin'in siyasi balonunda yaşıyorlar ve Almanya'daki gerçek ekonomik ve sosyal krizleri tamamen görmezden geliyorlar. yirmi üç Şubat seçimlerinden sonra umarım iktidar serüvenleri sona erecek çünkü halk artık bu politikacılardan bıktı açıklamasını yaptı. A F D olarak karbondioksit vergisini kaldıracaklarını, nükleer enerjiye hızla döneceklerini, Rus gazına yeniden erişim sağlayacaklarını belirten siyasetçi, bürokrasiyi azaltacaklarını vurgulayarak gereksiz tüm yasaları gözden geçirip iptal edeceklerini söyledi. Chrupalla, Merkel iki bin on beşte nitelikli iş gücü geleceğini söylemişti ancak sonuç tam tersi oldu. Bugün Almanya'ya gelenlerin büyük bir kısmı suçlu ve entegrasyona yatkın olmayan kişiler. A F D'nin hükümete gelmesiyle birlikte derhal bir göç reformu gerçekleştireceğiz şeklinde konuştu. Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock on bir Şubat Salı günü verdiği bir röportajda göç politikaları konusunda C D U'nun verileri çarpıttığını söyleyerek C D U yeniden uluslararası sınırları kapatmak istiyor, oysa bu Almanya'nın ekonomik çıkarlarına zarar verecektir. Almanya Avrupa'nın en büyük ekonomisidir ve iç pazara ihtiyacımız var. Yeşiller göç, iltica ve toplumsal uyumu tek bir kazana koyup karıştırmaz. C D U ise tam olarak bunu yapıyor. Örneğin C D U yanlış rakamlarla manipülasyon yapıyor. Aile birleşimi kapsamında Almanya'ya gelenlerin sayısını yüz otuz bin olarak açıkladılar. Oysa gerçek rakam sadece on iki bin ve bu on iki bin kişi de genellikle Almanya'da çalışan kalifiye göçmenlerin aile üyelerinden oluşuyor. C D U göç politikalarında sadece popülist söylemler üretiyor ancak gerçek çözümler sunmuyor dedi. Şimdi seçim gündeminden uzaklaşmadan hemen önce son anket sonuçlarına da bir göz atalım. Diğer haberlerimize devam edelim. Forsa, İNSA ve YouGov güncel olarak anketi yayınlamaya devam ediyor. on iki Şubat tarihli YouGov anketine göre C D U C S U yüzde yirmi dokuz, S P D yüzde on altı, Yeşiller on iki, F D P dört, Sol Parti altı, A F D yirmi bir ve B S W yüzde beş. Bu tabloya göre sadece meclise giremeyecek olan parti baraj altında kalmış olan F D P olarak görünüyor.
Bu arada C D U C S U neler vaat ediyor, göçmenler için neler düşünüyorlar diye merak ederseniz kanalımızda yayınladığımız videoyu izlemenizi öneriyorum. Video linkteki açıklamadan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. İçişleri Bakanı Nancy Faeser tüm kara sınırlarında uygulanan geçici iç sınır kontrollerinin on beş Mart iki bin yirmi beşten itibaren on beş Eylül iki bin yirmi beşe kadar devam edeceğini duyurdu. Bakan Faeser konu hakkında açıklamalarda bulunarak şimdiye kadar sınır kontrolleri kapsamında yaklaşık kırk yedi bin kişinin girişini engelledik. İnsanları acımasızca sınırdan kaçak geçirmeye çalışan insan tacirlerini durduruyoruz. Ayrıca suçluların ve aşırı uçların faaliyetlerini engelliyoruz. Tüm bunları komşu ülkelerimizle yakın işbirliği içinde ve tek taraflı, tehlikeli ulusal kararlar almadan Avrupa hukukuna uygun şekilde yürütüyoruz dedi. Yapılan uygulamalar kapsamında bu zamana kadar federal polis seksen bin izinsiz giriş tespit etti, bin dokuz yüz insan kaçakçısını tutukladı. kırk yedi bin kişi ise sınırdan geri çevrildi. iki bin yirmi üçte üç yüz yirmi dört bin altı yüz otuz altı sığınma başvurusu yapılırken iki bin yirmi dörtte bu oran yüzde otuz dört azalarak iki yüz on üç bin dört yüz doksan dokuz oldu. Transparency International tarafından yayımlanan iki bin yirmi dört Yolsuzluk Endeksine göre Almanya bir önceki yıla kıyasla altı sıra birden geri düşerek yüz seksen ülke arasında on beşinci sırada yer aldı. Transparency Deutschland Başkanı Alexandra Herzog bu durumun endişe verici olduğunu ifade ederek Almanya iki bin on ikiden bu yana büyük ölçüde yerinde sayıyor. Ancak geçen yıla göre üç puanlık bir düşüş Almanya'nın yolsuzlukla mücadelede diğer ülkelere kıyasla geride kaldığını gösteriyor dedi. Ülke çapında zorunlu bir şeffaflık kaydı oluşturulması çağrısını yapan başkan, özellikle Almanya'daki siyasi partilerin finansman sisteminde reform yapılması gerektiğini söyledi ve şeffaflığın olmadığını, büyük bağışların adil siyasi rekabeti tehdit ettiğini belirtti. Endekste en iyi durumda olan ülke doksan puanla Danimarka olurken onu seksen sekizle Finlandiya, seksen dörtle Singapur takip etti. En düşük olan ülkeler kategorisinde Suriye, Venezuela, Somali ve Güney Sudan yer aldı. Türkiye ise otuz dört puanla bu puana sahip olan diğer ülkelerle yüz yedinci sırayı paylaştı. Alman sigorta şirketi R N W'nin online olarak yirmi üç yirmi beş Ocak tarihleri arasında gerçekleştirdiği ankete göre vatandaşın ana derdi ekonomi ve maalesef hayat pahalılığı. Seçimlere kısıtlı bir zaman dilimi kalırken seçmen en çok ekonomik tablodan memnun değil. Katılımcıların yüzde yetmişi yaşanan fiyat artışlarından endişe duyduğunu ifade ederken ekonomik darboğazdan endişe duyan katılımcıların oranı ise yüzde altmış sekiz oldu. Ankete göre her on seçmenden altısı ne iktidarın ne de muhalefetin politikacılarına ekonomi konusunda güven duyuyor. Her dört Alman'dan üçü ise kutuplaşmadan endişe duyduğunu belirtiyor. Hamburg'da on bir Şubat Salı günü bir yük kamyonuyla tren çarpıştı. Kazada elli beş yaşındaki bir yolcu olay yerinde hayatını kaybederken yirmi beş kişi ise yaralandı. otuz dört yaşındaki kamyon şoförü ise yaralanmadan kurtuldu. Şoför gözaltına alınırken olayın görgü tanıkları ise trenin bariyerler kapandığı sırada kamyona çarptığını ve kamyon şoförünün araçtan son anda atlayarak kurtulduğunu söyledi. Kazada yüz üç görevli çalışma gerçekleştirdi. Kaza sonrasında tren seferleri iptal edilirken hattın bir bölümü çarşamba sabahı yeniden seferlerini yapmak üzere açıldı. Vasistdas ile gündemde kalmak için abone olmayı ve zili açmayı lütfen unutmayın. Gündemi WhatsApp üzerinden de takip etmek isterseniz Vasistdas WhatsApp kanalımıza dahil olabilirsiniz. Linkini yine açıklamalarda bulacaksınız. Peki siz bu haftaki gelişmeleri nasıl yorumluyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.